Unutacağım. Bu videoluk seninle ne abiyiz ne kardeşiz. Beğeni atar mısın? Beğeni at.
Şu an atmıştır abi.
Beğeni at.
Ay. Ay.
Oha! Çantamı çıkarmamıştım. Dur çantamı çıkardım. Ha ha ha!
Ya.
Basit kere. Oha! Öyle bir şey yok oğlum. Falsolu mermi attı bana.
Hayır.
Vallahi falsolu mermi attı ya. Çok tatlı pikti.
Bu neydi ya?
Kenan. Namaste etme koy şuraya Kenan.
Kenan koy oraya.
Ne lan bu silah? Mermisi bitmiyor mu abi bunun?
Arkadaşlar yepyeni bir video hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde karşınızdayız ve başlıkları gördüğünüz gibi Barış abiyle bir vs 1 atacağız. Güzel bir şekilde. Arkadaşlar biliyorsunuz popülerlik savaşları vardı ve şu anda da halen daha devam ediyor. Barış abinin popülerliğini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir ikincilikte popülerlik gitmişti ama şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sıralamada ikinci de Barış abi direkt zaten toplamda da şu an burada da ikili. Yani bir üçüncüye düşmüştük ama geri ikiye gittik. Gerçekten böyle salalım bırakalım falan diyordu ama ben dedim ona abi hayır yapmayalım. Yani ikincilik bizim ve ikincilik değil direkt birinciliğe doğru ilerleyelim dedim. Yani gelip buradan arkadaşlar popülerliklerinizi güzel bir şekilde atabilirsiniz. Zaten o da geri atmaya çalışıyor popülerlikleri. Mesela fazla popülerlik atan olur ya da mesela diyelim 50 tane motor atmış. Ya da gelip buradan mesela bak ben bile şu an beleşleri atıyorum mesela. Atalım abi bir şey yok. Bunlar önemli mesela arkadaşlar. Gelip sadece bunları atarsanız bir sürü popülerlik yapıyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar kısacası buradan popülerlikleri atabilirsiniz. ID'si zaten var. Şu an ekranda görüyorsunuzdur Barış abinin ID'sini. ID'sinden ziyade zaten rütbe kısmından direkt popülerlikte ikinci sıralamada oradan da atabilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlar geçelim o zaman VS'ye. Barış abi geçelim. Let's go. Girdik abi şu an videodayız.
Kardeşim videoda böyle video değil ama bu video. Öyle değil.
Nasıl?
Önce bir tam ekrandayız ya, bir giriş yapalım.
Giriş?
Yok o senin bir girişin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni manyak bir video. Öyle şey girişi yok mu?
Hani yok abi ben yok direkt öyle giriyorum abi.
Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto'yla bana da aynısını yap.
Evet.
Sadece Naruto yerine Barış diyeceksin. Barış'ı diyeceksin.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün yanımda Barış abi var. Hoş geldin Barış abi.
Hoş bulduk Sasuke.
<laughs>
Arkadaşlar bu aralar ben gerçekten video dışında Sasuke ile beraber sürekli bir Discord'da fight'ımız var.
Evet.
VS atıyoruz böyle kendi aramızda ve gerçekten pislikleşiyoruz.
Aynen.
Ben dedim ki gel elini vicdanına koy, birazcık da yüreğine koy. Varsa o yüreğin. Bir tane TDM atıyoruz normal silahla. Bir tane TDM sen beni geçen gün M24'te darmaduman ettin.
Tamam abi.
M24'e M24 oynayacağız. Bir tane de benim mekanıma geleceksin. Kütüphane abiyi unut, ben de kardeşi unutacağım. Bu videoluk senle ne abiyiz ne kardeşiz dedim. Kabul etti o da.
Abi.
Videoyu yükleyeceğiz dedik. Kaybetsin de kazansa da kendi kanalında yükleyecek. Allah'ım inşallah kazanmışımdır. Yani ben çok tryhard, çok tanımadığınız bir Barış göreceksiniz burada. Ben size söyleyeyim. Çünkü gerçekten bu arada elim ayağımı titretiyor. Daha dün bebeydi. Anladınız mı? Daha dün bebeydi kardeşim. Daha Türkiye'ye daha yeni gelmişti ya bu çocuk.
Öyle değildi bu çocuk. Şimdi başladı böyle iyi oynamaya sağ. Tamam iyi oynuyor da yani bir yere kadar iyi oynuyor. Bizim de bir nabız var diyorum.
Benim oda kartım yok abi, oda kurar mısın?
Abi sen ciddi misin?
Oda kartım yok yok.
Beğeni atar mısın? Beğeni at.
Şu an atmıştır abi, şu an atmıştır.
Bak bizim ikimize senin kanalında çok güzel beğeniler geliyor. Bir de ben sürekli Sasuke'nin kanalına gelmek istiyorum bu arada arkadaşlar. Sasuke beni davet etmiyor. Öyle bir sıkıntı var, onu söyleyeyim size. Vurdum. Odaya girersen bunu kabul ediyorsun demektir.
Abi ya, tamam ben girdim abi ya, girdim sana.
Abilere selam, çatışmaya devam diyorum. O yüzden şu an burada konuşma, oyunda konuş. Ne iddiaya falan gireceksen de şimdi söyle. Çünkü kaybedeceksin yani, bir de öyle bir şey söyleyeyim sana.
Popülerlik atacağım abi sana. 20.000 hocam var.
20.000 UC tamam, kaybedersen ben sana 20.000.
Sende kaç var abi?
Bende 2000 var, ben de 2000 atacağım.
Anlaştık başta abi.
M4 kaymasız kanka, erkek VS'si. Yaptı yine kesin balıkçı kıyafetini giydi.
Yok abi ya.
Yok şey, şort tişört mü giydin?
Ya sen de rahat olsan abi ya.
Bakayım hangi set o? Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Kötü gördün mü sen abi?
Evet gördüm, çakma seni. Çakma.
Bak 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 bak. Kaç kaç mermi?
Tamam. Bekle, hemen akıl oyunları, hemen akıl oyuna.
Ay.
Oha! Kes ama. Kesmen lazım.
Taktiksel, o da taktik abi, o da taktik. <laughs> Halledeceğiz.
Bak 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 bak.
Tamam tamam, sakin sakin. Tamam.
Çantamı çıkarmamıştım. Dur çantamı çıkardım.
Doğru.
Tamam başla. Basit kere. Mayonez, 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 mayonez.
Gerek yok.
Evet yok.
Bak ya, bak ya.
Gidin kanka, hep gidin kanka. Kapat, kapat. Kapat tuş kilidini.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun öyle dümdüz? Nereye kaçıyorsun? Tek bir tane kill aldık.
Olmaz, bu sayılmaz. Beleş skor sayılmaz. Hadi göstermesin adam değilsin. Aa hocam, hocam.
Abi göster abi. Ay ay.
Çıldıracağım, çıldıracağım. Bir dakika, bir dakika, kapat şunu. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok hocam. Yok.
Barış abi tava var mı abi?
Atabiliyorsan at. Yiyorsa bak.
Ay.
Ha kaçıyor ama, kaçıyor, kaçıyor.
Ay öyle oldu. Elini ayağı titredi mi abi? Bak titredi, bak doğru söyle abi.
Hiç çok rahat, çok rahat, çok rahat vurdum. Çok
KFC kapaklarındaki kodu daha dahaya gir, salla, hediyeleri kap. Tatile ilk adımını at.
Beyaz gülümseme 3 günde bakışları üzerine çek. Aktif oksijen teknolojisiyle yeni Colgate Optic White Oxygen.
Çok profesyonel.
Abi
Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Vallahi görmedim. Yemin ediyorum görmedim seni kanka nerede vurduğunu.
Hayır. Ya tava atayım diye ben sana hak ettim, hak ettim, hak ettim. Hallettik ama hallettik. Defini alırım ya defini. Oy çok iyi vurdum da.
Daha iyisini vuranlar varmış değil mi?
Aa.
Beni böyle vurma artık. Bak iki skor siliyorum senden, olmaz.
Yok. Vurma değil abi. Bir koşmasaydın abi oradan. Ya açıktan piktim dedim.
Oha.
Ya.
Korkarak oynuyorum yeter.
Ya. Mermi, vallahi mermi keseceğim sandım. Kesmedim ki, kesmedim.
Kesmem, kesmem, kesmem. Bak gene boştan mermi atıyorsun, vuracağım seni çocuk.